Evet, internetten kilit sipariş ettik. U kilit. Hangi kilit hangi kilit diye bir sürü düşündük. U kilit, Dix kilit, Dix fren kilidi yok. Alarmlı kilit. U kilide karar kıldım. Niye, sebebine gelince çok kalın. Benim yani diske takacağım gene de. Oradaki büyük deliğe takacağım. Kesilmez diyor, kırılmaz diyor. Kesilir, kırılır ama gene de bir nebze. Şöyle geldi bakalım. 4 tane anahtarı var diyor. Yani yedek anahtar yaptırmayız. Şöyle açtık. Şöyle U kilit kocaman. Bir açalım bakalım. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi kalın 16 milim. Üzerinde kauçuk var. Bu kauçuk da işte motorunuzu çizmesin diye yapılmış. Yani güvenilir gibi gözüküyor. Biraz burası oynuyor şıkır şıkır. Bilmiyorum yani buraya bir şey sokup açılır mı? Açılmaya bilemiyorum ama tabii orada da diske takılı olacak. Diski de mahveder diye hırsız buna istemeyebilir. Şöyle açıldı bakın. Yani sağlam gibi gözüküyor. Bilemiyorum. Önemli olan tabii şu plastik olanın. Yani burayı adam balyozla malyozla bir şeyle kırar mı? Ama kırarsa tabii motora da zarar verir. Onu istemez. Tabii yani adam kırarken de biz duymayacağız mı? Bunu bilmiyorum yani. Hırsızlar ne yöntemler kullanıyorlar bilmiyoruz. Bugün şöyle. Yani bunlar normalde zincire takılmak için yapılmış bu. Normal kilit. Ben Dix fren kilidi olarak kullanacağım. 4 tane anahtar var. Bakalım, deneyeceğiz. Daha sonra taktığım zaman da videolarını paylaşırım.